Kaydedilmiş her türlü iletişimin içeriğinin analiz edilip bağlamı hakkında çıkarım yapılmasına içerik analizi diyoruz. Nelerin içeriğini analiz edebiliriz? Örneğin gazetelerin içeriği çok kolaylıkla analiz edilebilir. Özellikle bizim ilgilendiğimiz kırılgan gruplarla çalışılan işlerde, araştırmalarda, temsillerde, kadının sosyal temsilinde, azınlıkların sosyal temsilinde, yani topluma diğerlerinin nasıl sergilendiğini gazetelerin içerik analizi çok iyi olabiliyor. Gazetelerin manşetlerini analiz edebilirsiniz, haberlerini, köşe yazılarını ve hatta fotoğraflarını analiz ederek içeriğinden sonuçlar çıkarmanız mümkün. Reklamlar çok önemli. Çünkü reklamlar da özellikle toplumsal cinsiyet rolleri hakkında fikir verebiliyor. bin dokuz yüz ellilerde, altmışlarda çekilmiş reklamları düşünün. Amerika Birleşik Devletleri'nde. Orada kadını nasıl temsil ediyorlardı? Biraz daha geriye gelelim. bin dokuz yüz seksenlerde nasıl bir aile figürü vardı? Hala nasıl bir aile figürü var? Farkındaysanız şu anda bazı reklamlar toplumsal cinsiyetlerini tam tersine çevirecek şekilde reklam yapmaya başlıyorlar. Bu da önemli bir araştırma konusu. Reklamlar çok fazla şey anlatabilir toplum hakkında. Televizyon programlarına bakabilirsiniz. Mesela şu anda çok popüler olan bazı dizilerimiz var. Orada milliyetçiliğin nasıl kurgulandığı, nasıl kahramanlar ve anti kahramanlar yaratıldığı, nasıl bir ideolojik tasvir içerisinde bulunduğu dizilere bakılarak anlaşılabilir. Bunu sadece Türkiye'de yapmak da gerekli değil. Amerika Birleşik Devletleri'nde de çok popüler olan dizilerin içeriklerini analiz ederek orada nasıl bir dünya tasvir edildiğini anlayarak bir çalışma yapmamız mümkün olabilir. Sinema filmleri çok iyi fikir verebilir. Benim her zaman kullandığım bir örneği sizinle paylaşmak isterim. Bir sinema filminde zenginliği nasıl anlatırsınız? Zenginlik filmlerde nasıl anlatılır? Burada da eski bir öyküyü anlatmakta fayda var. Aramızda yaş tutanlar bilir, Kemalettin Tuğcu diye bir romancı vardı. Çok üzüntülü hikayeler yazardı gözyaşları içerisinde ve hep fakirler hakkında yazarlar, yazardı. Bir gün editör demiş ki hoca artık biraz da zenginler hakkında yaz. Hoca romanı getirmiş. Bin mumluk ampullerini aydınlattığı salonda. Hocanın zenginlik anlayışı bin mumluk ampul. Şimdi bu yönetmenin zenginlik anlayışı ne? Bir düşünün, bin dokuz yüz ellilerde zengini nasıl tasvir edersiniz? Ben bunu sınıfta sorduğum zaman röpteşamp deniyor. Evde röpteşamp giyen birisi varsa anlayın orası zengin. Zenci uşak, neden olmasın? Bahçeli ev, ev içinde merdiven. Ev içinde merdiven varsa bu şey çok önemli bir şey zengini göstermek için. Şimdi burada siz düşünün bakalım. Türkiye'de bugün zengini nasıl temsil edersiniz?
Bir sahne çekeceksiniz ve zengin. İşte bunlar önemli bir şey. Bununla ilgili Asya'da çalışmalar. Roller, toplumsal cinsiyet rolleri her zaman sinema filmlerinde çok iyi gösterilir. Şiddet, azınlıkların temsili. Mesela on bir Eylül sonrasında Müslümanların filmlerde temsili ne? Nasıl temsil ediyorlar? Ya da siyasi filmlere odaklanın. Orada ırksal rollerin nasıl dağıtıldığını görün. Hemen hemen her Hollywood filminde bir zenci iyi kahraman bulunabilir. Bunu söyleyebilirsiniz. Dolayısıyla bu araştırmalarda görülebilecek bir şey. Daha da renkli araştırmalar yapabilirsiniz. Resimler. İnsanların çizdiği resimler nasıl tasvir ediyor o dönemi? Mesela Harvey'nin on dokuzuncu yüzyılda Paris'e anlatırken kullandığı bir çalışma vardır. O dönemde çizilmiş resimlerin içerisine bakarak günümüzde resimlerde ne var? Afişlere bakılabilir. Afişler de toplumsalı sergiler ve grafitiler bu konuda da yapılmış. Mesela Gezi protesto döneminde yazılmış grafitilerin analizini yapan bazı çalışmalar var. Ve şu anda biz aslında hepimiz içerik üretiyoruz. Nerede? Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da, çeşitli yerlerde içerik üretiyoruz. O içeriklerin analizi de yapılabilir. Biz kendimizi nasıl konumlandırıyoruz? Biz nasıl bir markayız? Kendi markamızı oluştururken nelere başvuruyoruz? Bu da önemli bir şey. Çünkü orada biz artık yazarız. Kendi hayatımızın yazarıyız. Kendi hayatımızı yazarken de nasıl yazdığımız önemli bir bilgi haline gelebiliyor. Bizim bakmamız gereken şey ne? Burada çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bir açık içerik var. Yani metnin kendisinin söylediği bir şey var. Örneğin bir köşe yazarı Türkiye'de siyasal sistemin nasıl olması gerektiğine dair bir cümle kurmuş. Siz onu öyle alabilirsiniz. Ya da bir film kahramanı bir cümle söylemiş. Bir de örtük içerik var. Örtük içerik bağlamla birleştirdiğinizde o köşe yazarı o cümleyi kurarken hangi bağlamı kullanmış? O köşe yazarı kim? O köşe yazarı ne tür bir mesaj vermek istiyor? Hangi öncüller ve hangi sonuçlarla yapmaya başlıyor? Bu da örtük içerik. Bu çok ciddi bir ayrım. ayrım. Çünkü daha önce odak gruplarda ya da derinlemesine görüşmelerde yaptığımız gibi söylenen her şeyi olduğu gibi de kabul edebiliriz. Söylenenin arkasına da bakmaya çalışabiliriz. Bu örtük içeriği oluşturur. Bizim açımızdan çok çok zengindir. Farklı paradigmalar var içerik analizinde. Bunlardan bir tanesi içerik analizinin kurucu babalarının yazdığı bir temel içerik analizi. İletişimin açık içeriğinin sistematik, nesnel ve nicel betimlemesi diyor. Açık içerik, biraz önce bahsettik, örtük içerik değil, sistematik yani düzenli olarak ve benzer bir şekilde ve nesnel.
belirlenmesi gerekiyor. Üstelik nicel olması gerekiyor. Yani sayılara dökmeniz gerekiyor. Bu metindeki belirli kavram ve kodların sayılması, bunların istatistiksel analizin yapılması, kodlanarak tartışılması ve mesela farklı kodlayıcıların da aynı şekilde kodlayabildiğinden emin olmak gibi bazı çabaları gerektiriyor. Özellikle metine dayanan içerik analizinin büyük bir kısmının böyle olduğunu söylemekte fayda var. Özellikle bu dönemde bilgisayarların da devreye girmesiyle otomatik metin analizi dediğimiz meseleyle beraber bu tür kodlamalar yapılabiliyor. Buradan nicel ve nesnel bir bilgi çıkarma iddiasının bizim daha önce tartıştığımız pozitivist paradigmayla ne kadar örtüştüğünü de akılda tutmamızda fayda var. Bir de yorumlamacı içerik analizi var. Burada da nicel çıktılara bakıyorsunuz. Ama sadece açık içeriğe değil, örtük içeriğe de bakıyorsunuz. İşte bu örtük içeriğe bakılması araştırmacıya kayda değer oranda bir yorumlama gücü veriyor. Orada kodlamacı sembollere, göndermelere, alt metinlere bakıyor. Bu neden önemli? Çünkü aslında baktığınızda gündelik yaşamdaki iletişimlerimizin büyük bir kısmını örtük içerik oluşturuyor. Açıkça söylediklerimizin haricinde yaptığımız şakalar, göndermeler, alt metinler, üst metinler, bütün bunları bunlarla oluşturuyoruz iletişimimizi. Dolayısıyla araştırmacılar burada bunları da analiz ediyorlar ve kodluyorlar. İşte bu biraz önce bahsettiğimiz sistematik ve nesnel sorusunu ortaya koyuyor. İki farklı kodlamacının kendi yorumlarını koydukları bir çabanın sistematik olduğundan nasıl emin olacağız? Yani tutarlı olduğundan nasıl emin olacağız? Bununla ilgili tutarlılık testleri var. Bir de çok geniş bir kapsamı olan niteliksel içerik analizi var. Burada amaç niteliksel çıktı ulaşmak. Yani saymak ya da istatistiksel analiz yapmak değil. Açık ve örtük temalara değil, metinlerde bulunan alt ana fikirleri de yapıyorlar ve metnin tamamını analiz ediyorlar. Ve anlam çoğunlukla açık ifade edilmeyebilir. Bunun farkındalar. Ve mesela sayıca az olsa bile, bir kere söylenmiş olsa bile bir ifade çok önemli olabilir. Sayısal analizler, niceliksel analizler bunu gözden kaçırıyorlar. Dolayısıyla niteliksel içerik analizi de başvurulacak yöntemlerden bir tanesi. Dediğim gibi çok kapsamlı bir tanımlama bu. Bunun içerisinde temellendirilmiş teori oluyor, söylem analizi de bulunabiliyor, eleştirel söylem analizi de bulunabiliyor. Bütün bunlar bu paradigmanın altında değerlendiriliyorlar. Aralarında da çok çok büyük farklar olduğunu söylememizde fayda var. Peki nasıl yapacağız bunu? İçerik analizinde hangi metinlere başvuracağız? Bir evren tanımlanması gerekiyor. Diyelim biz Türkiye'de dizilerdeki toplumsal cinsiyet rollerine bakmak istiyoruz. O zaman bir adet evrenimiz var. Evren bu oluşturdu. Hepsine bakalım mı? Bakmayacağız. Bir örneklem çekeceğiz. Şimdi örneklem mantığı aynen devreye girmeye başlıyor. Katmanlayabilir miyiz?
Dizileri. Evet, diziler katmanlanabilir. Bazıları aksiyon dizileri, bazıları daha romantik diziler vesaire vesaire. Kanallar katman oluşturabilir. Ana akım kanallar, ana akım olmayan kanallar diye. Haftanın her günü mü seyredelim? Hayır. Hafta içi günler ve hafta sonu günler diye ayırt edebiliriz. Çünkü farklı yayın politikaları var. Peki bütün gün mü seyredelim? Hayır. Prime time dediğimiz saat sekiz ile on bir arasındaki dönemi seyredebiliriz. Gündüz kuşağı dediğimizi ayırt edebiliriz. Peki her gün mü seyredelim? Mesela hafta içi haftanın beş günü seyredelim? Hayır. Haftanın iki günü, üç günü seyredebiliriz. Peki filmin tamamını mı seyredelim? Dizilerin tamamını mı seyredelim? Hayır. Dizilerin mesela dakikalarını alabiliriz. İlk on beş dakikası, ikinci on beş dakikası, üçüncü on beş dakikası diyerek aralarından seçebiliriz ve o ana odaklanabiliriz. Çünkü iki saat, iki buçuk saat süren bir dizide bütün karakterlerin nasıl davrandığını kodlamak çok maliyetli olacaktır. Ama benim bahsettiğim çerçevede baktığınızda bu tür bir örneklem yapısıyla çok rahat bir genelleme yapabilirsiniz. İşte buradaki çalışmayı hepsi için yapabiliriz. Kitaplar için yapabiliriz, gazeteler için yapabiliriz, kendi tweetlerimiz için ya da Facebook girdilerimiz için yapabiliriz. Böylelikle de çıkarım yapma şansımız olur. Peki nasıl analiz edebiliriz? Biraz önce bahsettiğim gibi kodları sayılara döker, sayıları analiz edebiliriz. Ya da metnin, bahsettiğimiz her türlü metnin bütüncül bir analizini yapmamız mümkün. Analizimizi yaparken aşağıdan yukarıya tüme varımsal bir yöntem ya da yukarıdan aşağıya tümden gelimsel bir yöntem kullanmamız mümkün. Bu açıdan içerik analizinin büyük zenginlikler sunduğunu da söylememiz gerekiyor.